Küçülmeleriniz varsa basın. Kürümü aldım ben. Gel benimle şimdi seri. Önünde magetim var. Koş koş koş. İçine gir abi. Gir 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 koş. Yere vurmaya hazır ol. üç, iki, bir. Vur yere. Sorunu açtım.
Z'ye döndüm.
Tamam dede oyna. Marisi var.
Aldı tabii ki.
Soldaki mage bak. Haven. Mete nerede? Onun kasını alamıyorum. Mete'nin arkasına dön.
Arkandayım.
Al bana desini. Tor açtım arkana.
Ses yok kanka.
Ice yedi bak adam. Dön içindeki şeyi kes. Valor kes. Dön sağına şimdi bir anda koş. Rastaban. Uzak okçulara tor açtım. Koş okçuya, koş okçuya. Toru var orası.
Aa, nice kase. Onzdayım ben, yakını var.
Magetim geldi, magetim geldi. Magetin içine koş. Birden başla.
Nerede ya mage'ler?
Önüme geçin.
Önümüz.
Zaten sürüyorduk. Niye kafa karıştırıyorsun? Tamam.
Hmm, gittiler. Dön geri.
Soldan kim o? Judgment geliyor. <coughs> Ya hastalık değil de bir kuru öksürük diyeceğim. Şimdi insanlar direkt korona muamelesi yapacak. Ama bilmiyorum. Hasta da değilim yani. Hani çok iyiyim ama boğazım kuru kuru. Hep susuzluktan bunlar.
Su içeyim, su demişken.
Ben de içeyim hadi bir su. Ulan. Ya evet ya, ben gördüm şey Instagram'da gördüm, gerçekten bu kadar bu kadar dolu mu yağdı? Kötüydü. <laughs> Hayır kaçmayın, hasta değilim. E, Leo bitki çayı getirdim ama sıcak değil ki, soğuyor. P K'dayken bir şey içmek mümkün olmuyor çok.
Yayın başında alıyor işte.
İşte
Bir saat
Ha aynen.
Hellblood'u çıkarttım da şu presti de alın.
helpful helpful diyor.
Abi partiye girdi adam.
Gelen var.
Ha, şimdi bize kase atacak ya. Geliyorlar.
Efe yapıştır.
Çok gitmeyeceğim. beş bin on ile katılabilirsiniz arkadaşlar.
Bizim Lard'ı kesmişiz ki biz. Bir tek G G kalmış.
Evet. Ne varsa.
Evet, öyle zaten.
Niye Lard'da bekliyoruz?
Adamın da lardı varmış.
Paco ne yazdı? Arkamda duran sembol Freddy, o tamamen benim için tasarlandı. Şey, turuncu T'den geliyor o gördüğün T. Bir de eskiden e, okçu oynuyordum ben. O yay da birazcık o yüzden doğrusu. Kazanamadım burada. İnşallah yine kazanamazsın Burak.
İnşallah kazanamazsın Burak.
Amin.
Doğru söylüyor.
Hak etti değil mi Anıl?
Evet. Ben kazanacağım o yüzden.
Hmm. Bilemedim yine de emin oldum.
Ben istesem sen bana hediye verirsin bir de çekilişle mi kazanacaksın?
Tabii canım, hiç. Yani seni çekilişe bile katmam.
İyi bitti var.
Şükür ben de bu arada. Abla deyin bir tur bana.
Tabii canım.
Teşekkür ederim. Şu partideki komutçu Priest'imiz tasarladı onu benim için.
Turuncu teyze.
Lard çıktı, dönün.
Lardı kessenize. Lardı kesin.
Bak hadi güveniyorum, buna da K S T. Ben de.
İnşallah gelmiş.
<laughs>
Gelmiş.
Kimler kazanamasın? Şimdi chatten bakıyorum, tamam mı? Paco sen kazanama. Ee, Alihan.
İlerisi var.
Gördüm.
Alihan zaten yok şu an. Başka? Andayım.
Gel ekstra var bak önünde. Adam varıyorlar ne güzel de saldırdı.
Öldü o. Şeye döneyim mi? M R.
Tor açtım. Sağda. Q S Q S.
Q S'teyim.
Devam et. Tekrar malisi var.
Bırakma. Düş.
Aldım kürlerinizi.
Elia.
Tor açtım kafasına. Gel sonra benimle. Force geliyor sağdan.
Sen Warrior.
Malisi var.
Anlattı.
Tamam dönün geri.
Ne kazanıyor? Semih hoş geldiniz. Abone özel çekiliş yapıyoruz. Semih abone ol. Dedim. Diyecek ki aboneliğim sende. Değilsin değil mi? Bana abone değilsin. Önümüzde giden var bir tane. Bu bıçağı ölür gibi duruyor.
Şahin abi sende o.
Bak. Bence de sen kazanacağını kazanmışsın Burak. Hatta benim chatime bir tane dört yüz vermen gerek.
Onlar günahını vermezler. Onu bile çekilişle verirler.
Düştü çoban.
Ah ya, K S atacaktı. Bundan mı izledi hep? Keso'ya baksan.
Semih beş K sadakat puanın var mı? Yoksa zaten yayını mı direkt terk et?
Arkanızda asas geliyor. Dön bir anda. Malisi var.
Güzel planlarımız Aliana bana Halil'e birkaç kişiye. Halil? Şey Halil yazıyor chat uzun o mu?
Burak bana yok mu Burak? Ayıp be.
Bilal selamlar. Hoş geldin. üç nokta dört mü?
Boynumuzda yılan
Terk et lan burayı. Orası ne? Human mı? Hoş.
Baskın yemiş bunlar.
Kapışma var burada.
Hadi gidip biz de kapışalım.
Ama kesilmişler.
Gelin şuradan ağaç arasından çıkalım adamlara.
Ayça patır patır kesiyor.
He Ayça coştu ya. Ama alt tire koymamış, olmamış.
Gel gel önümüz var. Şahin abi gir torunu açtım.
Önümüz güzel.
Dön birliğe bir anda.
Ben evet.
Devam et önündeki solda.
Oha helal lan dayı.
Okçu. Malisi var Metin.
Ve ileride bak evinin arkasında. Hoş geldin. Mini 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 minik.
Gel sağım var, sağım var, sağım var, sağım var, sağım var. Herkes gelsin başıma seri. D B'si var.
İbo ben yokum, bir tur bekle, bir tur bekle.
Tor açtım, tor açtım.
Ne istiyorsun?
Dön birliğe. Aldım on K'nı.
Çark kaç T L? on iki K falan.
Vereceğim. Kes varıyorum. Vegans'ı tekrar tamam dön. Dön geri, dön geri. Ton atacaklar.
Ben kazanırım, rahat ol. Ben bilmem.
Daha hiç ölmedim lan.
Ben bir kere ölmüşüm. Yapma. Geçen bak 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 bak.
Hmm.
Geliyor.
Malisi var. Gel benimle seri.
İş yerindeyim, kaçma, eve gidince gelirim. Tamam.
Seri gel, seri gel, seri gel.
Oy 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 oy.
Koş birliğe. Okçulara sonra düşeceğim. Devam et ona. Hemen önündeki okçuya devam et. Malisi var. Gel geri.